Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoya tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralar şu son dönemlerde sürekli olarak aynı hareketlenmeleri yapmaya devam ediyor. Yani sabahleyin kalkıyoruz, grafiğe bakıyoruz, akşamleyin yatıyoruz, grafiğe bakıyoruz. Aynı hareketlenmeler, aynı fiyatlanmalar, aynı kripto paralar ve bu süreçte aklımızdan şöyle cümleler geçiyor birçoğumuzun. Ya şimdi bu Bitcoin on dokuz binden yirmi iki bine çıkıyor. Arada üç bin dolarlık bir hareket var. Sonra yirmi iki binden bir daha on dokuza düşüyor. Ondan sonra on dokuzdan yirmi bir oluyor. yirmi birden bir daha on sekize düşüyor. Hep aynı hareketleri yapıyor. Hep yatay bantla ilerliyor. Ama o aralıkta bir kazanç var. Yani orada böyle bir yüzde on beş, yüzde onluk bir kazanç var. Yani biz orayı yakalayamaz mıyız? Gelsek abi on sekizden alsak, gitsek yirmi ikiden satsak, sonra yirmi ikiden sattığımız Bitcoin'i ya da diğer kripto parayı gelip on altı on yediden bir daha alsak, bir daha satsak, bunu yapamaz mıyız? Birçoğumuz şu anda bunu yapmaya çalışıyor. Bunu e, gerçek anlamda başaranlar var. Gerçekten böyle ufak sinyalleri yakalayıp, ufak hareketlenmeleri yakalayıp buradan kar elde eden arkadaşlarımız var. Şu an bizim de e, amacımız tabii ki şu zamanlarda bunu yapabilmek. Yani ufak hareketlenmelerden sinyaller alarak, ufak hareketlenmelerden sinyaller alarak arkadaşlar ufak ufak miktarda kazançlar elde edebilmek. Şimdi bunun için de tabii ki e, birçok faktör, birçok e, formasyon, birçok indikatörümüz var. Yani bunları kullanarak arkadaşlar bu insanlar gerçek anlamda bu kriptodan para kazanıyor. Bakın bu gerçekten sandığımız kadar basit bir olay değil. Bunu sürekli olarak dillendiriyoruz, söylüyoruz. Arkadaşlar adamlar sabahleyin kalkıyor. Adamın işi bu. Adamın işi trade etmek. Adamın işi kripto al sat yaparak para kazanmak. Onun için yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört yeterli. Böyle insan gerçekten var arkadaşlar. Biliyorsunuz yani adam kalkıyor sabah yirmi tane bilgisayar diziyor. on tane adam toplanıyor. Ekipleri var, ofisleri var. Adamlar yürüyor tak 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 globalde, Rusya'da, Amerika'da, Almanya'da her yerde adamlar sistemi dizmişler, kurmuşlar. Ufak hareketlenmelerden para almaya çalışıyorlar. Bugün de yani lafı çok uzatmayalım arkadaşlar. Bugün de ben size bir indikatörden bahsedeceğim. Tamam mı? Range indikatörümüz diye aralıkları yakalayan bir indikatör var. Bunun yaptığı hareketlenme şu arkadaşlar. Kısa grafiklerden beş dakikalık, on dakika, on beş dakikalık, maksimum bir saatlik grafiklere bakarak buralardan kazanç elde etmek. Yani kısa işlemler açmak. Geleceğim abi tık tık o on sekizden yirmi bire giderken olan aralığı yakalamaya çalışacağız. Bakın hiçbir indikatör, hiçbir formasyon, hiçbir gösterge kesinlikle yüzde yüz çalıştıracak, kesinlikle bana para kazandıracak diye bir kural yok arkadaşlar. Bunu öncelikle bir felsefe edinmemiz lazım. Biz şimdi ne yapacağız? Birkaç indikatörü birleştireceğiz. Ön planda da range indikatörümüzü atacağız. Bunu dillendireceğiz ve bu şekilde bir işlem açıp bu şekilde bir alım satım yapıp para kazanmaya çalışacağız. Bakın hepimiz burada para kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani kesinlikle başarılı olacağız diye bir kural da yok. Ama ben indikatöre güveniyorum. Yani ee, biliyorsunuz şimdi buraya yazdığımız zaman göstergeler kısmına geldiğimiz zaman A harfi de yazsak binlerce indikatör çıkıyor. Tamam mı? Bir sürü var. Bunların aralarında gerçekten çalışanlar, gerçekten nokta atış yapanlar da var. Bazısı da var çalışmıyor. Bazısı da var arkadaşlar eskisi kadar kullanışlı değil. Şimdi ben buradan bir range filter isminde indikatörümüz var. Bunu alıyorum. Tamam mı? Bu indikatörü de destekleyici birkaç tane daha faktör koyuyorum ve işlemimi açıyorum. Şimdi bunun mantığından bahsedelim. Nasıl çalışıyor? Temel anlamda arkadaşlar çalışmaz prensibi zaten çok basit. Buy sinyali var, sell sinyali var. Al diyor, sat diyor. Al deyince alıyorsun, sat deyince satıyorsun. Peki bu her al dediğinde ve her sat dediğinde sana kazanç getiriyor mu? Getirmiyor arkadaşlar. Getirmesi için de bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Bazı hareketlenmeler yapmamız gerekiyor. Yani şöyle yapalım, tamam mı? Öncelikle genel görünüm bu şekilde. Buy, sell, buy, sell şeklinde. Mesela burada bir arkadaşlar beş Ağustos'ta al sinyalini sana nerede veriyor? otuz altı bin dolarda veriyor ve sonrasında gelip burada altmış iki bin dolarda sat sinyali vererek burada sana bir kar oranı kazandırıyor. Tamam, burada çok güzel kazanmış. Şimdi arkadaşlar indikatörlerin bütün hepsi için geçerli. Çalış-, çalışması için bir trend olması lazım. Yukarı doğru bir trend, aşağı doğru bir trend. Bakın yatay bantta giden bir piyasada hiçbir grafik net bir şey söyleyemez. Hiçbir grafik sinyal veremez arkadaşlar. Bize şöyle dalga gerekiyor, tamam mı? E biz şimdi geldik, yatay giden bir piyasa var. E ne yapacağız hocam? Yatay gidiyor. E çalışmayacak mı bu indikatörler? Eğer ki yatay gidiyorsa arkadaşlar indikatörün saatini düşüreceksin. İndikatörün aralığını düşüreceksin. Bir günlükse bir günlük grafik yataysa dört saatliğe ineceksin. dört saatlik grafik yataysa bir saatlik grafiğe ineceksin. bir saatlik grafik yataysa otuz dakika, on beş dakika, beş dakika böyle aralıklarla arkadaşlar grafiğin dalgalı hale gelmesini sağlayacaksınız. Yani şu anda Bitcoin grafiğinde sistem bu şekilde. Ben nasıl kullanıyorum bu range indikatörünü? Onu anlatalım. Öncelikle gelelim şu göstergeler kısmına, şöyle range yazarsak arkadaşlar şurada yazan bakın range filter diyor ve beş dakikalık grafikte al sat diyor, tamam mı? beş dakika ismi de bu. Zaten olay kısa trend mantığı da isim, is, bu isimden geliyor. Şimdi ben bunu ekledim, tamam mı? Bunu ekledikten sonra Ayarlar kısmında arkadaşlar burada aralık faktörü var. Buraya normalde size üç olacak. Burayı beş yapmanız lazım, tamam mı? Burayı beş yaptıktan sonra indikatörümüzü kapatıyoruz. Şimdi benim diğer kullandığım indikatör de R S I ve Bollinger Bandı. Zaten bu ikisini ben arkadaşlar birçok işlemde kullanıyorum. Bunlara destekleyici, destekleyici olarak da range indikatörünü atacağız. Araya bunu da sıkıştıracağız. Şimdi nasıl oluyor sistem? Şöyle oluyor. Arkadaşlar Bollinger'ın sinyal olayı neydi? Alt band. Eğer ki alt banda grafik şu Bollinger'ın alt bandına gelmişse bu bize bir al sinyaliydi. R S I indikatöründe de R S I indikatöründe de otuzun altına düşüyorsa ve otuza yaklaşmışsa bu bir al sinyaliydi. Bu ikisini aynı anda al sinyali veriyorsa ve üstüne bir de range indikatörü al sinyali veriyorsa burada işleme girilir arkadaşlar. Tam tersi aynı şekilde bu ikisi, yani Bollinger bandı üste gelmişse, üste çarpmışsa ve bu R S I indikatörü de yetmiş üzerine çıkmışsa ve aynı şekilde bu range indikatörü de sat veriyorsa burada işleme girmek mantıklıdır. İşlemden çıkmak mantıklıdır. Yani bu şekilde kullanacağız. Birkaç tane örnek göstereceğim grafikte ve sonrasında arkadaşlar ee, <clears throat> ilerleyen zamanlarda da bu indikatörü kullanarak Binance üzerinde canlı işlem açacağım. Al yapacağım. Canlı işlem kapatacağım. Sat yapacağım. Bu şekilde de bir paylaşım olacak ilerleyen günlerde. Yani biz de şu bekleyişte, şu yatay bantla, şu sıkıcı piyasada elimizden geldiği kadar kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Kendimizi geliştireceğiz. Sıra bize geldiği zaman, piyasa düzeldiği zaman, piyasa kazançlı dönemlere geldiği zaman da ne yapıyorduk? Alıyorduk. Tek tek bunları kullanarak, bunları arkadaşlar son kurşunlarımızı harcayarak kazançlar elde ediyorduk. O günü bekliyoruz abi. O zamanları bekliyoruz. Şimdi evet, indikatöre geçersek bakın arkadaşlar şurada aslında bakın kısa bir bu on beş dakikalık grafik. Ee, dediğim gibi eğer ki yatay bantta ilerleyen bir gra- bir grafik varsa saatini düşüreceğiz. dört saat, bir saat, otuz beş dakika, otuz dakika, on beş dakika gibi ilerleyeceğiz. İşte on beş dakikalık grafiği açıyoruz. Şuradaki sinyali bir kontrol edelim. Bakın burada fiyat alt banda çarpmış. Tamam mı? Gelmiş alt Bollinger bandına çarpmış. Sonrasında bu banda çarptıktan sonra burada da buy sinyali verilmiş. Ve buy sinyali verildiğinde de R S I indikatörü de otuz bantlarına kadar yaklaşmış. Ne oluyor? Diyorsun ki bu üçü aynı anda bana al sinyali verdi ve ben bunu alıyorum diyorsun. İşleme buradan giriyorsun. Ve fiyat şu anda arkadaşlar ne kadar? yüzde beşlik bir artış yapmış. Tamam mı? yüzde beşlik bir artış yapmış. beş altı saatlik bir e, <clears throat> sürede. Tamam, bu süreçte bu, e, bu kadar bir artış var. Şimdi ne oluyor? R S I seksenlere kadar gelmiş. Tamam mı? seksene kadar çıkmış. Bandımız da üst band, bakın Bollinger bandı da üst tarafa gelmiş.
Üste çarptı. R S I burada. Bunların şu an ikisi de sat diyor. Sat çık diyor, tamam mı? Ve range indikatörün de sat sinyali vermesini bekliyoruz. Bunun sat sinyali vermesi için de range'in B N B'nin iki yüz yetmişlerin, iki yüz yetmiş yedinin altına inmesi lazım. Şöyle yetmiş altı yetmiş beşlere kadar gelirse, bir iki dolarlık daha düşüş yaparsa range indikatörü sat sinyalini de verecek. Bu üçü de sat verdiyse diyerek, buna güvenerek de ne yapacağız arkadaşlar? İşlemden çıkacağız. Burada girdik, burada çıkacağız ve yüzde beş, yüzde altılık bir kazanç elde edeceğiz. Bizim için gerekli olan arkadaşlar dalgalanma. Bakın şöyle dalgalanma gerekiyor. Yatay gidiyorsa işleme girilmez. Yatay bantta ilerliyorsa işleme girilmez. Biz ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar üçünün birlikte, yani üç indikatörün aynı anda, aynı anda al ve aynı anda sat dediği yerleri yakalamaya çalışacağız. Yani bu illa bu üç olmak zorunda değil. Ekstradan bir tane daha kendiniz kullandığınız indikatörü ekleyebilirsiniz. Şimdi evet, bir örnek daha bakalım. Mesela benzer hareketlenme. Bu on beş dakikalıkta beşe düşürelim arkadaşlar. beş dakikalıkla bakalım. Zaten dedik ya, bunun asıl sistemi beş dakika diye arkadaşlar. beş dakikalık grafikte diye ve buradan baktığımız zaman mesela buy, sell, buy, sell, yine al sat sinyalleri birçok yerde var. Ama bak dediğim gibi yatay bant olduğu için burada yatay bantta bu sisteme girmek, yani e, işlem açmak çok mantıklı değil. Geldik bakın şöyle, ben tabi bunu B N B'de gösteriyorum. Siz isterseniz arkadaşlar farklı bir coin'de de e, grafiğinde test edebilirsiniz. Ben şu an e, birçok hani hep sürekli B N B'de al sat yaptığım için bu grafiği açtım. Şimdi geldik abi buraya. Tamam mı? Orta bant, tamam, alt bant. Şu bölge, bakın şu bölgeyi baz alacağız. Diyeceğiz ki alt banda çarptı. Nerede? iki yüz altmış dokuzda çarpmış. R S I indikatörü otuz dokuz bölgelerinde, otuz dokuz bantlarında. Geldik. Al dedi, al dedi. Bekliyorsun. Girmiyorsun işleme. Neden? Bunun da buy vermesini bekliyorsun. Burada bizim arkadaş da buy sinyali verdi. Burada girdim işleme. Tamam mı? beş dakikalık grafik. Bakın beş dakikalık. Buradan buraya yüzde beşlik bir artış oldu. Ne oldu? Üst banda çarptık. Abi üst banda çarptı, satalım mı? Bak burada üst banda çarpıyor. Çık işlemden. Olmaz. R S I yetmişe geldi. Çık işlemden. Hayır, olmaz. Neden? Ben üçüncü benim de yani benim range indikatörümün de sat vermesini bekliyorum. Bak üste geldi. Bu da yetmiş, hadi satalım. Hayır. Burada üst banda çarptı. Bu da yetmiş, hadi satalım. Hayır. Üst banda geldi. E bu da yetmiş, satalım. Hayır. Ne oldu? Üst banda geldi. İndikatör yetmişi geçti ve burada sell verdi. Buradan tık işlemden çıkıyoruz arkadaşlar. Bu sat dedi. Buradan işlemden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi üçlü combo yaparak, yani üçünü birden kullanarak nasıl bir sinyal, yani kısa süreçte nasıl bir sinyal, nasıl bir kar elde edildiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım bu birkaç indikatörü, birkaç destekleyici göstergeyi birleştirerek işlem açmak. En basit bir şekilde anlatım tarzı budur. Yani beni anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen günlerde dediğim gibi bir de canlı bir şekilde işlem açıp sonrasında e, işlemi kapattığım e, videoyu alıp ikisini birlikte birleştireceğim ve bir tek video haline geçireceğim. İşte burada işlem açtım, burada kapatıyorum, işte sattım, kar oranım şu, zarar oranım bu diye e, video atacağım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu işin teknik kısmı da önemli. E, bu işin arkadaşlar uzun dönem yatırım şeklinde beklemek kısmı da önemli. Kendinizi sınıflandırmanız gerekiyor demiştik. Ben abi hodl'cıyım, ben abi yatırımcıyım, yatırırım. Kar ettiğim zaman da satarım. Bak hodl mantığı budur. Yatırdım abi, kar elde edince satacağım. O güne kadar bekleyeceğim. İşlemden çıkmayacağım diyeceksin. Bu arkadaşım birinci profil. Diğer profilde ben trade işlemini öğreneceğim. Elimden geldiği kadar bu alanda kendimi geliştirip alsatlar yaparak gideceğim diye bunu yapmanız lazım. E, trader mısınız, hodl'cı mısınız? Bu da önemli. Bunları da yorum olarak da yazabilirsiniz. Siz hangi sınıftansınız ve anlatmamı istediğiniz, mantıklı bulduğunuz buna benzer indikatörler varsa arkadaşlar yorum olarak da yazın. O indikatörleri de araştıralım. Birlikte burada paylaşım yapalım. Herkes bilgilensin. Yani dediğim gibi burada birçok indikatör, birçok arkadaşlar gösterge var. Bunları tek tek e, anlatabiliriz. Yani bize eğer ki bir faydası olacaksa bunları bulup bulup araştırıp e, anlatabiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Böyle eğitim videoları sıkıcı oluyor. İnsanlar çok e, izlemek istemiyorlar. Yani bir şey öğrenmeyi maalesef bize e, küçük yaştan aşılamadılar arkadaşlar. Çok sıkıcı geliyor. E, budur anlatmak istediklerim, istediklerim. Açıklama kısmında arkadaşlar Telegram grubumuz var. Sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan da paylaşımlar yapıyorum elimden geldiği kadar. Özellikle Telegram grubunda arkadaşlar. Oraya da e, gelebilirsiniz. Video bu kadar. Umarım dediğim gibi bir şeyler katabilmişimdir size. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Bir gün hep birlikte paranın altında kalmamız dileğiyle arkadaşlar.